Every single day.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yine on Haziran, normalde tarih vermiyordum ama lansman sürecindeyken böyle tarih vere vere ilerliyorum. Bu sefer de yanımda Premio Plus var. Umarım hala çek yetişememiş arkadaşlar vardır. İlkini yayınlarım ya da ilklerini. O yüzden heyecanlıyım. Gelin hep beraber yeni Doblo Premio Plus'a bakalım. Diğer markalardaki araçlardan farkları ne? Diğer markalardaki araçların eşleri, hani denk gelenleri ne? Gelin hep beraber bakalım. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi de takip etmeyi unutmayın. Kırmak Oto Fiat ailesine de teşekkür ederim. Test aracı geldiği zaman da bir güzel gazlamasını da yaparız elbette. Doblo'yu ıslatırız. Abone olmayı ve like atmayı da unutmayın. Evet, şimdi yenilenen Doblo'nun anahtarını göstereyim. Aslında Rifter'daki anahtarın aynısı. Şimdi tasarımına bakalım öncelikle. Tasarımında aydınlatmalar tamamen Toyota Proace City'den alınma. Onun haricinde önde tabii ki diğer kardeşlerinden farklar var. Ne fark var? Tasarım farkı var. Tampon biraz böyle Berlingo'yu andırıyor. Hmm, yeni logosu var Fiat'ın ve onun haricinde şu far içi kromlar var ya. O kromlar burada güzel bir panjur detayı oluşturmuş ama havalandırması böyle güzel plastikle krom karması bir detay oluşturmuş. O da gayet şık gösteriyor. Onun haricinde şöyle arabaya bakınca abi güzel premium bir algı var yani. Mesela D dört de gayet yakışıklı, Premium'su, Premio Plus'ı yakışıklı ama buna bakınca bu daha başka bir araba olmuş yani. Ee, onu söylemiş olayım. Siyah bu kasada ilk kez görüyorum. Şey olarak siyah yani Rifter'da, Berlingo'da, Combo'da, Proace City'de falan görmedim siyah. Siyah burada ilk kez görüyorum. Normalde göbek, jant göbeği var ama on yedi inç alaşım jantlarımız var. Onlar da gayet güzel gözüküyor. Premio Plus'ta geliyor. Urban'da on altı inç alaşım jantlar geliyor. Easy'de on altı inç kapak jantlar geliyor. Jant kapakları geliyor. Onun haricinde şöyle baktığımızda dört cam otomatik zaten yine standart. Arkada hmm, camımız geliyor. Rifter'daki diğer platform kardeşlerindeki bu yakışıklı cam geliyor. Bu da oldukça fonksiyonel aslında. Buradan kapağı açtığınız takdirde on kilo, bura yetmiş kilogram alıyordu galiba. on kilogram alıyormuş pardon. Bura on kilogram, panzot yetmiş kilogram alıyordu galiba. on kilogramlık, buna da hatta uçak kokpiti bagajı da diyorlar. Ee, onu da söylemiş olayım. Adı öyle geçiyor. on kilogramlık hani ufak tefek evrak ya da pikniğe gittiğiniz aracınızda burayı direkt açıp hani bagaj ağır ya da çocuk açamaz yani baktığınız zaman. Cam açmak daha pratik oluyor. Daha kolay yani en azından. Onun haricinde geri görüş kameramız tabii ki bu arabada var. Premio Plus en dolusu gidip sekiz yüz on bin lira para veriyorsunuz. Bugünkü fiyatı on Haziran.
Arkada eski logo ve Doblo'daki Doblo yazımız da var. Doblo'daki, yeni Doblo'daki bagaj hacmi oldukça geniş. Yani e, zaten boyut anlamında muhtemelen bir büyüme vesaire vardır ama ne kadar vardır bilmiyorum. Hani çok böyle boyutlar anlamında da bir şey söylemediğimi de söylemiş olayım. Bakmadım çünkü samimi söylemek gerekirse eski kasaya göre yeni kasaya göre falan diye. Çünkü tracking videosunda ufak bir karşılaştırma yapmıştım aslında. Sürüşte his-, hissiyatlarında bir, biraz daha bir karşılaştırma yapmıştım. Bagaj hacmimiz de bu şekilde. Panzolü tabii ki seviyelerine göre ayarlıyorsunuz ve burada Rifter'ın ilk geldiği zaman bu niye var lan dediğimiz, daha sonrasında da alıştığımız bir ara bölmemiz var, sacımız var. Bu da Avrupa standartlarında bir araç ürettiğiniz için ticari araç, Avrupa pazarında üretilen bir ticari araç olduğu için de bu şekilde yük bölmesiyle yolcu bölmesini ayırmak adına kullanması zorunlu olan bir aparat. Bunu da belli ücretler karşılığında söktürebiliyorsunuz. Artık bu hizmetleri Fiat servisleri de vermek durumunda kalmış oldu. Onu da söylemiş olayım. Kumandamızı zaten gösterdim. Onun haricinde aracımızın aydınlatmalarını ben size göstereyim. Araba gayet güzel olmuş. Yani D dörde göre mesela ciddi bir algı vardı D dörtte. Hani mesela şöyle D beş artık bunun adı. Senin adın Cano. Aydınlatmalar zaten Combo ve Berlingo. Ön aydınlatmalar Pro City. Ön aydınlatma aydınlatmalar bu şekilde yeni Doblo'da. Arka aydınlatmaları da göstereyim. Yeni Doblo'da özellikle kullanıcıların çok istediği iki üç tane niş özellik vardı. Bu iki üç niş özellik nihayet bu kasada geldi. Neydi bunlar? Otomatik vitesin kalıcı olması. Otomatik vitesi kalıcı bir şekilde istiyorduk. Elektronik el freni, cam tavan. üç özellik kalıcı bir şekilde gelsin istiyorduk. Bunlar da gelmiş oldu. Arka kapıyı da bir açayım. Arka yaşam alanını da bir görün. Koltuklar zaten Peugeot'dan tanıdık. Hissiyatları falan ama bu arada D dörde göre karşılaştırmam gerekirse daha iyi. Bunda yalan söylememem lazım ama şu şekilde kullanmaya çalışırsanız arkadakiler gerçekten rahatsız olur. Bunu D dörtten D beşe geçmek isteyenler ve Rifter'ı kullanmamış olanlar, hani o diğer ticari araçları kullanmayıp direkt Doblo alacak olanlara söylemiş olmak istediğim bir şey. Çünkü bu gerçekten rahatsız edici bir oturuş pozisyonu. Sırtınız ağrıyor, beliniz ağrıyor. O yüzden bu aparatı söktürmenizde fayda var diyorum. Onun haricinde arkada artık böyle silah gibi bir kapı tutma şeyimiz yok. Onu kaybettik.
Daha böyle kibar bir kapı kapama kolu var. Burada D dörtte D üçte böyle silah tabancası gibiydi. Hatta ben amcamın Doblo'sunu iyi hatırlıyorum. Silah tabancası gibi muamele görüyor, gösteriyordum ona. Bu arada perdelerimiz de var. Bu da gayet işlevsel. Burada ufak bir saklama alanımız var. Bagaj şeyde, kapılarda, yan sürgüllerde. Şaft tünelimiz yok denecek kadar az. Yok neredeyse. O da güzel bir avantaj. dört cam, dört cam otomatiğimiz var. Zaten segmentini ilk getiren Doblo'ydu D üçte iki bin dokuzda. Şu krom güzel. Mat krom yani daha doğrusu. Şimdi şöyle bir katlanır aynaları da bir göstereyim. Katlayacak mı? Böyle bir takım durumlar yaşayabiliyoruz. Onu da normal karşılamak lazım. Yine burada bir alanımız, burada bir alanımız, burada bir alanımız. Onun haricinde burada bir alanımız, muhtemelen kablosuz şarj opsiyonu da gelecektir. Bunun haricinde ne var? Neyimiz var? Pedal shift'lerimiz var. sekiz ileri tork konvertörlü E A T sekiz şanzımanımız ile birlikte geliyor. Blue, Blue H D bir beş Blue H D I motorla birlikte geliyor ve direksiyon abi aşırı yumuşak. Muhtemelen bu direksiyon pompasını, direksiyon sistemini direkt Citroen'den almışlar. Çünkü logo, göbek Citroen'in, direksiyon simidi Citroen'in. Ondan değil de yumuşaklığından ben direkt Citroen dedim yani. Onu da belirtmiş olayım. Geri görüş kameramız var. Geri görüş kamerasından netliğini ben size göstereyim. Ben de bu arada ilk defa bakıyorum sizinle birlikte Doblo'ya. Geri görüş kameramızın netliği de bu. Araba şu anda tabii standart üretildiği gibi şeyde, e, Fransızca şu anda araç. Onun haricinde pedal shiftlerimiz oldukça güzel bu arada. Şanzımanın seriliği güzel bu arada. Gerçekten önerebileceğim şanzımanlardan biri. Gerçekten önerebileceğim araçlardan birisi. Artık yakışıklı ticarilerde Doblo da var. Zaten yakışıklıydı da daha da yakışıklı oldu yani. Onun haricinde elektronik cam tavan perdemiz var. Tabii bu perde bozulduğu zaman ciddi anlamda masraf. Ve bunun üstü yine saklama alanı, bu şekilde görebiliyorsunuz. Abi şu şekilde kullanmak var ya. Yine üstü saklama alanı ve şu orta tarafta gördüğünüz yerler, e, gece aydınlatma oluyor. O da gayet güzel oluyor. Tatlı gözüküyor. Onu da belirtmiş olmak istiyorum. Son olarak kaputun altını göstereyim.
Kaputun altını da göstereyim. Ondan sonra arabayı yerine koyayım. E tabii ki arabanın Reels'ını, fotoğrafını çekeceğim. Yanında da fotoğrafını isteyeceğim. Ondan sonra koyacağız yerine. Arabamızın motoru bu. bir beş Blue H D I. E, yüz otuz beygir üç yüz Newton metre tork üretiyor. Bak koruma yoktu. Koruma kapağı yoktu mesela yüz beygirlikte. yüz otuzlukta var. Ee, onun haricinde olay bu. Arabamız bu. Otomatik far sensörümüz, yağmur sensörümüz, şerit takip asistanımız. Bütün özelliklerimiz artık yenilenen Doblo'da, beşinci nesil Doblo'da mevcut. dört cam otomatiğimiz de mevcut. Zaten vardı. Onun haricinde böyle söyleyebileceğim en büyük yenilik tasarım, teknoloji, sundukları ve yeni kazandıracağı fiyatı, yeni kazandıracağı müşteri portföyü. Onu da söylemiş olayım. Fiat Kırmak Oto ailesine de çok teşekkür ederim. Arabayı umarım net bir şekilde anlatabilmişimdir. Doblo'yu Doblo yapan noktalar hani ne var diyeceğim. Ya bu arada ekranın arayüzü güzel, ben memnun kalıyorum Peugeot'da kullanırken. Yani Rifter falan arada bir kullandığım oluyor. Bir istediğim şey, keşke dediğim nokta hayalet ekrandı. O da elektrikli de olacak muhtemelen. Yıl sonunda da elektrikli Doblo gelecek diye duydum. Bir de abi Rifter'ın G T'sinde, G T Line'ında ortada bölme oluyor ya, bu direkt combo gibi gelmiş. O hoşuma gitmedi. İki noktası var. Hani hayal kırıklığım, hayalet ekranda hoşuma gitmeyen nokta. Orayı da keşke Rifter'daki gibi olsaydı dediğim. Ama onun haricinde gayet güzel olmuş. on numara beş yıldız bir araba zaten. Yıllardır bildiğimiz, kullandığımız, bildiğim bir araba. Videoyu beğenip kanala abone olmayı, Instagram adreslerimi takip etmeyi unutmayın. Ben bu arabayla ilgili bir Reels çekeyim, bir de fotoğraf serilerim olsun. Kendim de fotoğrafımı çekineyim. Ondan sonra arabayı yerine koyayım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.